Merhabalar, ben Barış Deveci. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yanımda Coşkun var. Hatay Gurme'deyiz. Çekimimizi yine orada yapıyoruz. Bugün çok güzel bir lezzetten bahsedeceğim. Cevizli kerebiç ve fıstıklı kerebiç çekeceğiz. Fakat bizim kerebiçimizde ne yok? Mersin'den farklı. Kerebiç Mersin'e ait.
Tabii ki, tabii ki.
Biz irmik kullanmıyoruz.
E, yok, biz irmik kullanmıyoruz. Biz sırf tabii, tabii.
Ee, ama kullanabiliyoruzlar değil mi? Yani kullanabiliriz de. Biz fakat irmiksiz yaptık.
İrmiksiz yapıyoruz.
Ee, ve e, şey yok, margarin yok.
Margarin yok biz.
Evet. Hemen kısaca malzemeleri sayacağım. Coşkun Ustam e, çok eli çok lezzetli. Burada Mesut Ustam'la birlikte yengem, ben hepimiz bu kerebiç konusunda damak tadımıza yarışıyoruz. E, Arap köftesi gibi formda yapacağımız fıstıklı olacak. İçli köfte formunda yapacağımız cevizli olacak. Hemen malzemeleri sayıyorum. dört yüz gram beyaz un, iki yüz gram sarı un. Burada iki yüz gram kadar parça Antep fıstığımız var. iki yüz gram kadar cevizimiz var. İçinde elli gram kadar toz şeker ve on gram kadar tarçınla karıştırıldı arkadaşlar. yüz elli gram kadar tereyağı, e, birer çay kaşığı kadar vanilya, karbonat ve şeker. Bu şeker sadece bu unu kırsın diye e, kullanıyorum. E, zaten e, tamamen sıfır şeker görüyorsunuz. Sadece unun o tadını kırsın diye çok az şeker atacağız. Zeytinyağımız ve suyumuz var arkadaşlar. Buradaki de ne? En sona bahsedeceğim ama çöven köpüğü, kerebiç bunu da yeniyor. Şekersiz olduğu için buna bandırıp yeniliyor. Hadi başlayalım hemen şimdi.
Tamam, başlayalım.
Özellikle tereyağı veya sade yağ kullanabilirsiniz. Ben mümkün olduğunca bu iki lezzeti veriyorum. Tamamen bakın hiçbir şey yok. Zeytinyağı ve tereyağı. Başlayalım mı?
Evet.
Hadi başlayalım. Malzememizi önce unumuzu mu alacağız?
Önce sıvı.
Önce
Karbonat atıyoruz.
karbonatı attım, vanilyayı attın. Tamam kardeşim. Şekerimizi attın.
Şekerimizi attık.
Tamam. Suyu mu vereyim? Yağ at. Yağla yedirelim. İstersen kaşıkla yedir onu biraz. Evet, gördüğünüz gibi kerebiç e, Mersin yöresinde e, çok sık yapılır. İrmikle yapılır. Fakat ben kendi e, köyümde Antakya'da irmiksiz yapılanı da gördüm. Çok beğeniyorum. Kıyı kıyı bir tadı var. E, bunun yine burada e, önce ısıttığımız bir fırında yüz seksen derecede e, fansız bir fırında on beş dakikada pişirdik arkadaşlar. Çok başarılı çıktı. Kıyır kıyır bir tadı oldu. E, bu lezzeti seviyorsanız ben şekersiz olarak tüketmeyi çok seviyorum. Bildiğiniz bakın bu kadarcık şekerle. Ama istiyorsanız çöven köpüğüyle de tüketebilirsiniz. Şimdi yağla birlikte malzemelerimizi yoğurduk.
Böyle güzelce yoğuralım.
İyice yediriyorsun. Evet. İki tane un kullanmamız nedeni una biraz renk vermeyi seviyoruz. Ve unun ve hamurun da birbirine tutması çok önemli. Şimdi
Bunu döküyorum.
unumuz dört yüz gram beyaz unumuzu döküyoruz.
Evet ustam, şunu attım. iki yüz gram bu sarı un. Sarı un olarak satılıyor arkadaşlar. Onu da döktük. Şimdi
Suyunu da ilave ettik mi? Güzelce bir.
bakın burada bir bardağım benim üç yüz miligramlık bir bardak. iki yüz iki yüz elli miligramına ben azar azar katarak hamura yediriyoruz suyu. Bu su yetecek mi şefim sence?
Yeter.
Eğer yetmezse ilave edilebilir değil mi?
Evet.
Yani unun kalitesine göre. Çünkü biz ne yapacağız? Kulak memesi.
Evet.
Bütün amacımız kulak memesi şeklinde bir hamur yakalıyor arkadaşlar. Kaç dakika yoğuruyoruz böyle?
on on beş dakika.
on on beş dakika yoğuruyoruz. Ee, o zaman biz yoğurma işlemine devam edelim istersen.
Evet.
Yoğurmayı bitirelim. Tekrar görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Bekliyorum sizi. Tekrar merhabalar. on dakikadır Coşkun şefim yoğurdu. Bakın ne hale geldi. on dakika çok kısa sürede bu güzel geldi. Ee, bence kıvamı da tam iyi. Bakın arkadaşlar çok da güzel. İşte kulak memesi budur. Zaten çok sık yaptığınız unlu mamullerde bu kadar. Tamam mı?
Tamam.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Şimdi e, tepsimiz burada. Hiç yağlamıyoruz. Bir şey yapmıyorum. Ben tepsimi şöyle alayım. Hadi başla ustam. Yarısını fıstıklı, yarısını cevizli yapalım. En sevdiğim. Bu içli köfte şeklinde açıyor. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben öyle seviyorum. Hani siz yuvarlak da açabilirsiniz ama içli köfte gibi açılan özellikle e, bu şekilde olan e, cevizli. Biz iki şeyin formunu karıştırmayalım diye. Başla. Boyutlarını da biz normalde kırk kırk beş grama göre ayarlamaya çalışıyoruz. Yani bu çok şu şekilde. Ben de yuvarlakta şöyle yapıyorum.
Havasını almak lazım. Yoksa
Evet bakın arkadaşlar şu şekilde. Bu da fıstıklı olacak. Şu ikisi birbirinden çok lezzetli. Alabildiği kadar da fıstığı şöyle bocaladım. Gördünüz. Bunun kısmını kapattıktan sonra şu şekilde kapatıyoruz. Sonra en çok sevdiğim hareket arkadaşlar, yuvarlıyorum. Bu şekilde yuvarlıyorum işte. Patlamasını da altını bir daha kontrol edin. Bu kadar basit. Benim çok sevdiğim ve hani gerçekten çok lezzetli. Bakın bu hale getirdik. Bunlardan tepsimize dizeceğiz. Kerebiç özellikle ben şeyden de bahsedelim ya. E, çöven köpüğünden. Çöven köpüğü e, bizim bölgede e, Ege'de de çöven otu var. Anadolu'da var bu ot. Bu otun Ottan elde ediliyor bu köpük. Mutlaka içine bazı ürünler katılıyor diye tahmin ediyorum ki bu kıvama getiriyor ama otun kendisine elde edilen bir köpük bu. E, kerebiçte servis ediliyor. E, işte şekersiz olduğu için tatlı olması sağlanıyor. E, dolayısıyla e, sadece köpük de alabiliyorsunuz. Dışarıda da bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Artık e, çok fazla marketlerde falan çöven köpüğüne rastlamanız mümkün. Biz kendi online sitemizde sadece kerebiç bulunduruyoruz. Çok soruyorlar bu ürünü. Bayağı bir oturdu. Fıstıklısına yeni girdik ama bayağı iyi şey yaptı.
Bayağı iyi satıyor vallahi, çok lezzetli olur.
Çok da lezzetli. Çok da lezzetli oluyor. Fıstık çok yakışıyor. Birazdan köpükle de servis yaptığımda göstereceğim size. Tarçın da servis e, üzerine serpebiliyorsunuz. Bu şekilde siz, evet, biz tepsimizi bitireceğiz. Görüşmek üzere. Hadi bakalım. Evet, son hallerine getirdik. Tepsimizi şu anda tamamlıyorum arkadaşlar. Burada yuvarlak olanlar fıstıklı, içli köfte gibi olanlar da cevizli. Evet ustam. Şu ortaya da atalım. Sonra ne yapıyoruz? yüz seksen derece fırında, fansız fırında pişireceğiz.
Sonra yüz seksen derece fırında pişiriyor.
Bunu biraz ufak yaptım. Yo, aynı boyuta getirdim vallahi. Tamam ustam.
kırk kırk beş gram en ideal.
Değil mi? İdeal. Evet. Yuvarlak yapsana.
Cevizi çok yapacağız. Biraz da
Evet. Evet. Biraz fıstıklı yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam bizlik yetişti. Bir tane de buraya fıstıklı koyalım. Bence yeter. Şu cevizi de şöyle yapalım. Güzel tepsimizde de şuraya alalım fıstık diye. Evet. Bu şekilde fırına süreceğiz. Hadi bakalım fırına da gidelim. Ben hemen size bir tepsi böyle gösterdim. Hadi fırına gidelim. Coşkun fırını aç sen.
Evet arkadaşlar.
Ben bu benim restoranımdaki ikinci fırınım. Bunu çok seviyorum ben. E, farklı üstü çok yakın. O yüzden çok kontrollü gideceğiz. Ben yüz seksen derece normalde ev tipi fırınlarda on beş dakika. Burada ben on dakikada çıkartacağım bunu. Çok yanmasını istemiyorum. Görüşmek üzere. Evet.
Bakın arkadaşlar, kerebiçimiz zaten kendini bırakıyor. Bu şekilde çıktı. Gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu en sevdiğim çöven köpüğü dediğim kerebiçin köpüğünü akışkan. Bunu tarçınla da süsleyebilirsiniz ama içinde cevizin tarçın var diye ben çok şey yapmıyorum. Bu şekilde. Bakın ne kadar çabuk dağıldı. Nazar mı diyelim onu ustam?
Nazar diyelim ben.
Bu da cevizlisi. Onu iyi sıkmamışız demek ki. Nazarımız da oldu. Bakın bu şekilde müthiş bir tat. Kıyır kıyır bir tadı var. Bir tane sen ye.
Ben cevizi çok severim.
Hadi afiyet olsun. Mükemmel bir tat.
Hmm.
İşte irmik kullanmadığım için bu lezzeti aldık. Kıyır kıyır bir tat oldu. Hamuru havasını almamız lazım. Bu benim yaptıklarımdan biri.
Evet. Havasını almasın.
Hata yapmışım burada. Bunu da gördük arkadaşlar. Hamur havasını alın. Kendini salacak. Boyutları bu formatı ayarlayabiliyorsunuz. Kendi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben diyorum ki yuvarlak olması daha çok üzerine topluyor. Ben ikisini ayrı ayrı anlayalım diye o şekilde yaptım. Tekrar yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.